Bismillahirrahmanirrahim. Arkadaşlar ben Cübbesiz Mahmut. Bu videomuzun konusu yine fıkıh alimi bir ehli sünnet hocamızın çıplak namaz kılınır mı? Eğer şayet herkes çıplaksa, bütün cemaat çıplaksa nasıl namaz kılacağız sorusuna verdiği cevap. Ee, bu hocamızın, ehli sünnet hocamızın bu tür videoları hakikaten çok hoş. Bundan önceki videosu da buna benzer bir videoydu. Hatırlarsanız dinden çıkanın orucu bozulur mu fetvasını veren hocayla aynı hoca bu hoca. Hakikaten bizim için bulunmaz bir nimet. Aklınıza gelmeyecek, şeytanın bile aklına gelmeyecek bir durum dinin derdi oluyor ve bu derde fıkıh ile çözüm bulunuyor. İşin ilginç tarafı, Edip Yüksel çıplak namaz kılınır deyince dinden aforoz eden, dünyanın hakaretini yapan bu ehli sünnet alimleri şimdi Edip abinin dediğinin inadına cemaatle çıplak namaz kılıyor. Düşünün, namazın vakti gelmiş, herkes çıplak, giyinmek de mümkün değil. Ne yapacağız o zaman? Bakalım ne yapacakmışız? Şimdi hocamızdan dinleyelim.
Diğer
Buyurun.
fıkıh sorumuz sevgili kardeşlerim, çıplak olanlar cemaatle namaz kılacak olurlarsa nasıl kılmaları lazım? Sevgili kardeşlerim, eğer yalnız olarak kılacak olurlarsa, düşünün ki bir aradalar, elbiseleri yok, giyinecek bir şey yok ama namaz kılınacak, çıplak bile olsa namaz kılınacak. Eğer cemaatle kılmayacak olurlarsa o zaman ayrı ayrı yerlerde e, kılmaları gerekli. Cemaatle kılacak olurlarsa imamlık yapacak olan kişi e, normal cemaatle kılındığı zaman imam öne geçiyordu. Burada çıplak olduklarından dolayı, imam da çıplak olduğundan dolayı imam ön tarafa geçmeyecek ve aralarında oturup e, sahih olan görüşe göre e, yere oturup ayaklarını kıbleye karşı e, uzatırlar ve ellerini uyluklarına koyarak o şekilde cemaatle namaz kılarlar sevgili kardeşim.
Evet. Şimdi çareyi bulduk. Nasıl namaz kılıyorlarmış? Herkes çıplak. Yere oturuyorlar, bacaklarını uzatıyorlar, ellerini uyluklarına koyup namaz kılıyorlar. Namazdan sonra ne olacak?
Namazdan sonra kalkacaklar. <laughs> Bir önde bir arkada. Ya mübarek, adamlar zaten çıplak. Zaten çıplak olarak yaşıyorlar. Zaten birbirlerini her saniye zaten görüyorlar. Herhalde gözlerini bağlayarak gezmiyorlar. Şimdi bütün gün birbirlerini çıplak olarak gören insanlar namazdayken görse ne olur, görmese ne olur? Ya e, yaşanması ne kadar zor olursa olsun fıkıh denilen e, ilim dalının böyle bir özelliği var. E, bununla ilgili benim ehl-i sünnet olduğum yıllarda bir hadis duymuştum. Çok hoşuma gitmişti. Geliyorlar Resul'e diyorlar ki ey Allah'ın Resulü, böyle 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 bir durum olursa biz ne yapacağız? Yani çok mümkün olmayan bir şey sormuşlar. Peygamber de demiş ki başınıza gelsin öyle gelin. Ne kadar güzel. Başınıza gelsin öyle gelin. Mübarek. Anadan üryan bir insanları buldum. Bunların hepsi çıplak. Zaten adamlar çıplak. Namaz vakti gelmiş, namaza duracaklar. Namazdan önce gördüğün haram olmuyor da namazda gördüğün mü haram oluyor? Namazdan sonra gördüğün normalde namazda gördüğün mü sakınca? Uydurun uydurun söyleyin, uydurun uydurun anlatın ama artık eskisi gibi olmayacak Allah'ın izniyle. Ne kadar böyle uyduruk şey anlattığınızı Allah'ın izniyle bunların din olmadığını, bunların herhangi bir inanışa tabi olmadığını, kendi uydurmaları olduğunu, uydurma rivayetlerle, menkıbelerle çözüm bulduklarını zanneden insanlar maalesef Kur'an'dan her geçen gün uzaklaşıyorlar. Sizlerin yapması gereken, lütfen çocuklarınızı, tanıdıklarınızı, eşlerinizi, dostlarınızı bu insanlardan uzak tutun. Selam ve dua.